Şimdiki gibi olmasa da oyunların hayatımıza girdiği ilk yıllardan beri eSpor hep bizimleydi. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Stanford Üniversitesi'nde Space War oyunu için yapılan Intergalactic Space War Olympics adlı ödüllü yarışma eSpor alanında bilinen ilk örnek olarak kabul edilmektedir. bin dokuz yüz yetmiş ikiden bugünlere kadar yıllar içerisinde düzenli olarak birçok oyun turnuvası yapıldı. Asya'da başlayan büyük turnuvaların etkisiyle oluşan elektronik spor kavramı sayesinde tek başımıza ya da arkadaşlarımızla oynadığımız oyunlar çok daha profesyonel olan bambaşka bir sahneye taşındı. Oyun sektörünün hız kesmeden büyümesi e-sporun gelişmesinde önemli bir rol oynadı. Büyüyen sektörün içinde gelişen eSpor artık sektörü ilerleten en önemli etkenlerin başında yer alıyor. Elektronik spor elbette geleneksel anlamda bir spor değil. Ancak tüm spor müsabakalarını izlenir kılan en temel özellik olan rekabete sahip. İçerisinde yüksek rekabet barındıran oyunların daha profesyonel bir aşamaya taşınması kaçınılmazdı. Bireysel olarak ya da takım halinde bilgisayar başında yapılan düzenli antrenmanlarla formlarını koruyan ve geliştiren e-sporcular aynı diğer spor dallarında olduğu gibi birçok hayrana sahip. Artık eSpor alanındaki milli takımların karşılaşmalarını izleyen oyuncular, yıldız oyuncuları kendilerine örnek alarak onlar gibi birer profesyonel oyuncu olmak için çalışmaya başlıyor. Ulusal ve uluslararası düzeyde gerçekleştirilen turnuvalar ve elektronik sporlarla ilgili kurulan federasyonlarla dünya çapında izlenen ve büyümeye devam eden eSpor çok parlak günler yaşıyor gibi gözükse de bu sadece bir başlangıç.